Hanım kullanıyor bunu normalde.
Valla çok iyi abi. Saygı duyuyorum.
<laughs>
Beni bindirmiyor. Sen diyor arkaya bin diyor.
Burası markete bindirmem. Ayrı motorla gelsin.
Ayrı motorla gelsin.
Artçıyı sevmiyorum abi motorla.
Aynen öyle, ben de. <laughs> Ben de.
Ben yatacağım, o aksi bir hareket yapıyor, denge gidiyor birden.
<laughs>
Evet. Ben iyi atçıyım ama.
Ağır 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 ama.
Nerede taşıyacağım bunu da motor ilk başa çıkıyor dedim.
<laughs> Aynen öyle.
Sallamaya başlıyor kafa diye.
Aynen öyle.
İyi maşallah. Allah nazardan, kazadan, beladan korusun.
<laughs> Abi isim neydi?
Atilla Yılmaz.
Atilla.
Atilla abi kayıttayız bu arada, haberin olsun.
Olsun, sıkıntı yok. Meşhur olmaya adamım ben.
<laughs> Müsaadenle. Aynen.
<laughs> Eyvallah.
En son Skygo vardı iki yüz elli. Ya yaşlandık ya. Ağır gelmeye başladı. Şehir içi trafiğinde de biraz yormaya başladı. Verdik. Epey motor geçti elimden.
Vallahi
İlk çıktı üç yüz elli Javalar aldık. Yandım. Hacı Murat kadar benzin yakıyordu. <laughs>
<laughs>
normal. Kazasız belasız. Çok memnun oldum.
Abi hepimize saygılar sunuyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Hadi sağ ol sen de.
<laughs> Kafa çatlak diyor ama bize akıllı adam lazım değil. Biz de çok akıllı sayılmayız zaten.
Allah.
Evet, çeyizimi alayım hayatım.
Top case niye lazım? Bunlar ne?
Beni top case olarak kullanabilirsin.
Evet.
Evet, herkese selam.
Motorlarımızın parçaları.
<laughs> Motorlara e, takmak istediğimiz aksesuarlar, yapmak istediğimiz düzenlemelerle alakalı aynalar vesaire, kaz ayağı falan böyle her şeyi yanımıza aldık.
Aşkım ağır ya. Motorun hayırlı olsun.
Ustalara da ben tatlı aldım, kendime de pişi aldım. Çünkü Saliha pişi paylaştı.
Bak bir. Bak bir.
Canım çekti.
Motorun hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Motorun hayırlı olsun.
Biliyor musunuz, trajik olan yanı hala motoru kullanamadım. Şöyle süslü bir anahtarlığım var ilk defa.
Ama çok ağır. Hadi çalıştır da duysunlar.
<laughs> Tamam.
El kolun da tatlıyla.
Kalbura bastı aldım.
Al.
Klasikleri yani bozuyorum. Kuralları çiğniyorum. Hep baklava nedir?
Ya şu kolundaki şeyle ciddiye alamıyorum.
Kalbura bastı. Kalbura bastı ama o.
Bas çek.
Kalbura bastı, marşa bastı. Lan.
Viteste kalmış olabilir.
Ha. Ya böyle. <laughs>
El freni
üç iki bir.
Şöyle bir uzaktan çek bakayım motorumuzu.
Evet. Motosikletimi size Emre'siz olarak ben çekiyorum. İlk Emre sürdü. Lastik izlerini Emre yok etti. Emre söktü taktı hep. Ama sıra bana gelecek. Bugün aslında ben binecektim. Eşyaları arabaya binmesine içim el vermedi. Fermuarını kapat aşkım şeyin, botların. Getir getir gel. Ben sana top case de olurum. El de olurum. <laughs> Güvenlik önemli. Görüyor musunuz şu grisinin güzelliğini falan? <laughs> Yavaş. Emre'nin boyu yetiyor tabii. Normalde arkama binecekti. Ben motoru hala süremedim. Ee, süreceğim ama içim gidiyor şu anda ama Emre ile ve eşyalarla Emre'yi arkamda taşıyamam.
Arkaya gel, ben öne geçeyim.
Evet, gidiyoruz.
Harput Motor'a gidip motorun aksesuarlarını, orada Mertcan var arkadaşımız, ustalarımız var.
sekiz yüz doksan da orada bu arada.
Evet, hep birlikte takacağız. sekiz doksanı da alacağız.
Sırtını çekiyor.
Gideceğiz. Emre sekiz doksanı elden geçirttiriyor tura gitmeden önce. Biliyorsunuz sekiz doksanların büyük C C'lerin K T M'de bakım aralığı uzun.
Bayağı öne oturdum şu an.
<laughs> Gel arkaya gel biraz. Tutunacak yer arıyorum, bulamıyorum. Çünkü tutan, tutunacak yer yok, tutanacak. Selesi hiç rahat değil ama sanırım bu süspansiyondan dolayı korkarak binmiştim. Süspansiyondan dolayı biraz daha rahat yani. Kasisten geçince bel fıtığı olmuyorum şu an. Sadece oturduğum yer rahat değil, o kadar ama yani motorun sarsılmasını bana hissettirmiyor. Ya ben de süreceğim ya. Ben de süreceğim. Ben de sürmek istiyorum. Motora bazı aksesuarlar aldık. Onları da takalım. Zaten elcik korumaları görüyorsunuz. Daha sağlamlarıyla direkt değiştirdik. Bir düşmede Allah korusun ilk kırına, ilk kırılan genelde elcik korumalar ya da manet ya da ayna oluyor şu bölümler. Böyle bir gidelim bakalım Harput'a. Şu an modum şey, şu yerdeki afişler gibiyim. <laughs> Kolum ağrıdı. Bunlar ağırmış ya. Emre bir gaza asılıyor, ben arkaya uçuyorum. Bu ne bu ne? Bu ne böyle? Üstelik quick shifter açıkmış bu arada. Önceki bölümde kaçırdıysanız eğer shifter shifter gezeceğiz. Anamın amı. Gaza basma.
Şimdi ilk olarak Bihter'in motosikletine double take'leri takacağız. Çünkü diğer aynalar düşme durumunda kırılabiliyor ama bu aynalar kırılmayacak.
Kırılmıyor.
O aynaları da şöyle göstereyim. Bunu soruyorsunuz.
Ne göstereyim?
Bu Türkiye'de satılmıyor. Nereden alıyorlar bunu?
Bunu nereden alıyorsunuz? Double Take Mirrors'ın internet sitesinden. Şöyle hatta. Direkt şöyle göstereyim.
Aynen buradan alıyorsunuz.
Buradan.
Türkiye'de bunun distribütörü olmadığı için satışı da yapılmıyor maalesef.
Aslında satışı olsun diye biz arka planda bir çalışma sürdürüyoruz.
Aynen.
Hani bulunsun olsun diye.
Bir distribütör çıkarsa şunu getirsin valla çok lazım yani. Çok da soruyorsunuz ama Türkiye'de maalesef satılmıyor. Böyle şuralarından hareket eden şeyler. Yani balyozla vuruyorlar arkasından, kırılmıyor yani, öyle bir ayna.
Şimdi ay.
Ters diş kalıyor Emre.
Değil mi? Ters diş kalıyor.
İç kısmı ters, bunlar düz diş.
Aynen. Ben firmaya sordum bunu. Normalde o diğer adaptörler var ya.
Aha.
Mesela şunlarla şey sekiz yüz doksan ve üç yüz doksan için bu adaptörler gerekiyordu.
Hı hı.
Bunda nasıl olacak dedim. Komple bunları söküyorsunuz, oraya topları takıyorsunuz dedi abi.
Direkt iç kısmından. Evet.
Burada bu varken bir de şu taraftaki işlemi göstereyim ben size. Bugün biraz servisi işgal ettik. Şimdi sekiz yüz doksanlarda şöyle bir şey var. Burada bu katalizör buraya fazla ısı ihtiva ediyor. Dolayısıyla ben onu korumak için, süspansiyonu korumak için burada katalizörü iptal etmiştim. Şöyle AliExpress'ten aldım. Mini katalizörlü bir şey takmıştım ama düşük devirlerinde yaşadığım performans kaybından dolayı bunu geri takma kararı aldım. Sonra burada bir hava filtresi var. Performans hava filtresi daha iyi hava akışı sağlıyor. Bunu takacağız. Yani ekstra bir hava filtresi aslında bu. Isı kalkanı var. Bunun ısısından şu şekilde koruyacak bizi artık. Böyle bir sistem yaptık. Isı kalkanı takacağız. Daha sonra hava filtresini kontrol edeceğiz. Sonra benim canavar tura hazır olacak. Çantaları da takacağız tabii. Şurada da ummalı çalışma devam ediyor. Hadi tak aynalarını bakayım.
Operasyonu tamam.
Ay tak bakayım. Göster amcalara.
Tak aynalarını. Nasıl takıyorsun? Abi şu aynaları bir soruyorlar. Çok merak ediliyor ama distribütörü yok Türkiye'de ya.
Evet. Distribütörü yok.
Keşke olsa. Çok faydalı. Yani düştüğünde falan direkt bu şey yerlerinden kapanıyor.
Açık kaybını veriyor bu.
Veya sen kapatabiliyorsun.
Aynen öyle kapatıyor.
Mis gibi, çok kullanışlı.
Güzel.
Yerine oturdu böyle tak diye.
Takıyorsun.
Muhtemelen ben bunu şöyle kullanırım.
Evet.
Ayarlar sıkı. Çok da yakıştı ha. Motora da yakışıyor.
Evet evet. Gayet güzel oldu.
Ama eski aynaları ne yapıyoruz? Çöpe atmıyoruz. Yedek parçası. <laughs>
Aynen. Eski aynalar yedek parça.
Ama ihtiyaç acil durumda.
Bu motorda bu arada olan aksesuarları da şöyle bir göstermek istiyorum. Şu K T M'nin orijinal elcik korumaları var.
Hı hı.
Şu an koruma demiri gelmedi. Sipariş verdik ama bunlar koruyacaktır düşerse. Onun haricinde karter koruma taktık. O da orijinal K T M'nin karter koruması. Şurada farını göstersen aşkım.
Tamam. Farı takıyoruz. Daha havalı olsun diye.
Daha
<laughs> Kaz ayağını takıyoruz. Bihter'in zaten boyu yetmiyor. Bari bir yere motoru bırakabilsin diye.
<laughs>
Şunları takıyoruz. Bunlar tamamen Emre'nin arzu ve isteğine göre takılan şeyler. Konuyla alakam sıfır. <laughs> Sehpayı kaldırmak için her seferinde uğraşıp uğraşıp bir de takmayalım diye.
Ya bu şeye sehpaya kaldırmak istiyorum.
Bunu da bir dakika okunmuyor da Çince yazmışlar, nasıl okuyor?
Onlar ne? Hadi ne bu? <laughs> Çince yazacaklar. Neyce yazacaklar? AliExpress candır.
<laughs> Bu ne ki?
Ne ki o? Ne o?
Bak görünmüyor ya. Zincir muhafaza mı?
Hayır canım, böyle zincir muhafaza mı olur?
Görünmüyor. Ne bu?
Bak burada iki tane delik var ya.
Hmm.
Bunlar arkaya sen artçı almadığın için şunları sökeceğiz. Artçı şeylerini, peglerini.
Ha.
Bunları oraya takıp buradan da çanta strepi geçireceğiz.
Ay tamam, yoruldum.
Gayet işlevsel.
Çok iyi değil mi?
<laughs> Aynen, mantıklı.
Gayet işlevsel.
<laughs> Tamam.
Ya da arkaya artçı alacaksın, eşyaları taşıyacak falan.
Yani onu yapmayalım bence.
<laughs> Tamam.
Karadeniz'de zor olur.
Ee, seleyi gösterdin zaten.
Aa, aa seleyi göstermedim. Sele bu arada konfor sele. Çok konforlu.
Evet, benim için en önemlisi konfor sele olması.
<laughs> Şöyle baktığınızda şu an gülüyorlar bizde. Yorumlarda yazıyorsunuz. Ulan öyle konfor mu olur diye. Ama bizim konforumuz bu arkadaşlar.
Bakacağız. Ee, bu pegler peki biz mi taktık?
Pegler öyleydi zaten.
Yoksa üstündeki plastiği mi çıkardık?
Yok. Öyle geliyor.
Direkt böyle geldi. Böyle sürülür diyorlar yani.
Enduro. Bu, bu, bu böyle sürülür diyorlar.
Hani. Evet.
Tamam. Okey, o zaman işe koyulalım.
Tamam, durumlar böyle. Yolda ne var gelmeyen parça?
Yolda ne var? Koruma demiri var. Tufan, Tufan Bey var.
<laughs> Bir de camı var değil mi?
<laughs> Yakın. Bir de camı var. Aynen, cam takacağız. Koruma demiri takacağız. Falan filan. Nasıl olmuş abi?
Yani aynalar diğer şeye göre daha başarılı.
Değil mi?
Ayarlı olduğu için sağa sola.
Güzel olacak. Bunun son halinde birazdan taktıktan sonra paylaşırız. Gel abi. <laughs>
Yok Rusya'ya gittim, uçtum. Yok işte yatıdan geldim, yorgunum. O sırada ben bir evlilik malzemeyi, ev eşyayı kuruyorum. Yani.
Ama az önce ne dedi Berkay Usta? Bir daha bir tekrarlar mısın? Orayı kaçırdık. Ne? Bunlar, şunları kurmuş, şey takmış ama taktıktan sonra ne dedi?
Ben yaparım bu işi dedi.
Aa, <laughs> satıldım. Satıldım arkadaşlar. Şu an yalnız bırakıldım. Yani şunları neyse, evet.
Hatta şey, ben kendim yapmak istedim.
Hanım yapıyor bu işi ya. Yapacak bir şey yok.
O sırada yukarı çıktım. Yukarıdan görüp hani düzgünce yapmak için. Ustalarım da diyor ki tamam o zaman biz de video çekelim. <laughs>
Ha, öyle bir şey yaptık.
Vay be. İşte arkadaşlar ben yokken neler olmuş ya. Benim motor üstünde.
Sen yokken eğleniyoruz.
Aynen. Bu arada şu an neler yapıyoruz? Ufak bir bahsedeyim. Burada oksitlenmeler oluyor. Kullanıcılar da dikkat etsin, bunu bilsin değil mi ustam?
Evet, motorun yıkanmasıyla gerek gerekse yağmur durumlarında burası muhakkak nemden, sudan dolayı etkileniyor. Oksitlenme oluyor. Hani normal seyahat esnasında marş rölesinin e, artı uçları da var burada.
Evet.
Herhangi bir şekilde oksidasyonda arada akımı keseceği için e, marş çevirmeyebilir.
Yolda bırakabilir değil mi?
Bir bakmışsın bir kapatmışsın, ardından açacaksın, tekrar yola devam edeceksin, edemiyorsun.
Evet. Güzel. Güzel abi.
Aynen.
Benimkinde de zaten biraz oluşmuş. Şuralarda ben görmüştüm.
Evet, evet. Onu temizledik, güzel bir şekilde gresledik.
Sen müdahale etmişsin.
Marş rölesinin e, uçlarına da yaptık aynı şekilde. Aynı zamanda ana oksit şey, e, konektörü de söktük buradaki. Onu da izolasyonunu yaptık.
Aynen, onun için de az önce Baran Usta yaptı sağ olsun.
Hı hı.
A few moments later.
Evet, motorların hazırlığı neredeyse tamam.
Hatta tamamen tamam.
Servisten çıktı. Tamamen değil, daha var canım. Son ayarlar yapılacak.
Hadi ya.
Yani serviste yapıldı aslında ama e, şimdi çanta ayarları yapacağız. Çanta takacağız arkaya. Çantaların içine koyulacaklar ayrı ama çant
Ha, evet, çanta kısımları kaldı. Bugün böyle takmamız gereken bütün parçaları taktık. Çıkartmamız gerekenleri çıkarttık. Hatta öyle ki e, ustamız Emre'nin ağırlığına göre zincirini bile ayarladı. Ne kadar eşya yükleyeceğimize göre.
Neler taktık hemen gösterelim size.
Hadi gel.
İki motoru da şöyle Bihter eşlik etsin. Ben şu açıyı değiştireyim.
Evet gel.
Evet.
sekiz doksana bugün katalizörü eski haline getirdik.
Aynen. Katalizörü sökmüştük ısıdan dolayı.
Orijinaline döndük.
Şimdi geri taktık.
Ve ama ısı, ısı kalkanı ekledik buraya.
Neden? Dur şuradan geçeyim. Oraya şurada gördüğünüz gibi ısı kalkanı ekledik. O da süspansiyonun Korunması için.
Ha evet.
<laughs> Isıdan.
Isıdan, neyden? <laughs> Nazardan değil, ısıdan koruyor.
Nazardan. Aynen. Onun haricinde arkada bir hava filtresi vardı. Onu gördünüz zaten. Onu taktık.
Evet, onu gösterdim.
Motorun işte egzozunda böyle korumalar var. Bunu zaten daha önce yapmıştım ben.
Bunları daha önceden takmıştık.
Aynen. Onları daha önce yaptık. Double take mirrors'lar zaten vardı üstünde.
Evet, quad lock falan var. Elcik korumalarımızı ikisi de takım zaten. En sağlam bunlar olduğu için bunları tercih ediyoruz.
Aynen. E,
Ee, senin radyatör koruman, filtre koruman falan bir şeylerin var.
bir şey diyeceğim. Onu boş ver. Gel. Gel gel.
Heh, evet.
Gel. Anlat bacım.
Şimdi şöyle yaptık. İlk önce elcik korumaları, ondan sonra Emre taktırmış zaten aynaları, şurada gördüğünüz güzel farı. Görüyorsunuz değil mi? Çok tatlış, ayarlanabilir bir farım var artık.
Yaksana be aşkım. Kontağı açsana be. Uf. Bir şey diyeyim mi? Müthiş duruyor ha.
Uzunlar buradaymıştır.
Uzunu yak. Ha çok iyi ya.
Öyle yakışıklı bir farım var, yolda olan camım var.
F- far. Far inanılmaz. Far e, Spor Moto'da yoktu. Biz de bekleyemedik, sabredemedik.
Evet.
AliExpress'ten aldık.
İki daimi sticker'ım eksikti. Onları kendim yaptım.
Evet, burada Bihter'in monte ettiği stickerlar.
<laughs>
Çok yardımcı oldu serviste.
Evet. Sele konfor sele. Ne kadar konforlu bunu yorumlarda <laughs> tartışalım birlikte. Onun haricinde
Bence konforlu ya. Ben Antalya'dan, şey İstanbul'dan getirdim bunu.
evet. Ee, zaten benim motor yeni Emre'ninki gibi zincir işte yağını şusunu busunu kontrol etme derdimiz yok.
Konforlu. Aşkım bu aynanın burasını temizlemen lazım.
Bantlamışsın sen kaldırırken o yüzden.
Aynen. Double take'ler de böyle yakıştı buna. Güzel oldu. Ne olduğunu <laughs> bilmediğin için mi acaba aldın?
Videonun başında bu ne dediğimiz çantayı kolay bağlamamıza yarayacak olan
Aynen. Çantaları buraya takacağız. Akşam görürsünüz.
aparat. Evet.
Veya yarın. Straplerini buradan geçirip buradan böyle şey yapmak için. Hani strap geçme yerleri aslında bu.
Artçı almayacağım için.
Ama artçı almayacağını da böyle belgelemiş oluyorsun bir nevi.
Evet, pegleri söktük.
Şuraya zaten hani paddock standı için bir şey taktık.
Evet, zincir ayarımızı yaptık.
Karter koruması orijinal K T M'nin Power Parts karter koruması çok sağlam. Şimdi Bihter uçacak, hoplayacak, zıplayacak. Sıkıntı olmasın. Elcik korumalar da aynı şekilde falan filan.
Gibi gibi gibi.
Yani aynen.
E, koruma demirim yok henüz. Bir de camım yok, o kadar. Onlar da gelince tamam olacak. Artık eşyaları hazırlayıp motorlara yükleme kısmı kalıyor bize. O kısım da gayet önemli bence. Uzun yola çıkacağımız için. Böyle bir de Emre'nin ara bakımı var. Muhtemelen onu Ankara'da yaparız.
Ankara'da yaparız. Ankara'da bir bakım olayımız var. Hatta onun için de randevu alalım arayıp.
İlk gün Bolu'ya gidecektik. Bolu'ya kadar gidecektik. Gerede de kalacaktık. Ama şimdi böyle olunca hem Emre'nin bir ara bakım tarzı bir bakımı olacak. Yağ değişimi yapılacak. Hem de benim rodaj bakımını orada yapalım, ikisini birlikte dedik. Müsaitlikleri varsa eğer Ankara'da Motomekanik'te Ömürcan abinin yanına gidip bakımlarımızı yaptırmayı planlıyoruz.
Yani durumlar böyle. Şimdi Bihter bir ilk hissiyatını motoruyla gezip.
Evet, motora geçelim. Göre.
Ay.
Sürdün sürdün üzülüyorsun. Ne benim için getirdi tabii ki.
Şimdi yola çıkalım, eve gidelim. Eve giderken de Bihter bir
Yemek yiyelim. Ha. Evet.
motorunu denesin.
<laughs>
Yemek yiyeceğiz. Acıktık. Eh hadi gidiyoruz. Bu arada ilgileri için Harput Motosiklet'e, Korhan Usta'ya, bak orada.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ustalarımıza teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Güzel ilgilendiler ve yola çıkmaya hazırız.
Basıyorum marşa. Anam, anam. Yüksek. <laughs>
Bunu sağa çevir. Bunu sağa çevir.
Anam kimdi o? <laughs> Göklerden bir güç geldi. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Yüksekteyim bebeğim, zirvedeyim.
Atamıyor mu kendini bir tarafa?
Ha?
Kendini bir tarafa atamıyor mu? Yani atıp hani motoru ayağına atıp yatırıp.
Atarım. Şöyle atarım. Ama bu hisse de hiç alışkın değilim. Alışacağım. Mecbur. Anam. <laughs> Aa, çok farklı. Aşkım hiç düşündüğüm gibi değil. Yani düşündüğüm gibi değil derken daha yukarıdayım. Brap brap ediyor. Sesi de çok güzel. Şu an oturuşum değişti. Kollarım rahatladı. Ayakta rahatım. Sesi beni çok mutlu ediyor şu an. Bu sesi de eminim beğenmeyenler <laughs> vardır ama <laughs> şöyle tek tarafa ayağımı, yani tek tarafa attığımda kendimi parmak ucumla biraz değiyorum. <laughs> Çok farklı, çok farklı. Çok farklısın. Aa, artık bu şey gibi, artık Emre'ye laf yetiştirebiliyorum. <laughs> Bak başka kızlar pembe gözlükleriyle pembe çantalarını kombin yapıyor. Benim şu duruş. Evet, bu böyle hem bir tur hazırlığı videosu oldu hem de kendi mental hazırlık videom oldu aslında. Uzun yola çıkmadan önce ben böyle kask değiştirmeyi falan da hiç sevmem normalde. Hani e, uzun süredir kullandığın şeylerle uzun yola çıkarsın. Gittim bir de motoru değiştirdim. Nasıl kalkacağız? Anam! <laughs> Geliyorum. Altında böyle insan güçlü bir motosiklet olduğunu hissediyor, bu bir. Yukarıdayım, bu iki. Üçüncüsü, gaza dokunduğum an altımdan fırlayıp gitmek isteyen bir şey var. Bunu hissedebiliyorum. Sadece yükseklik olayına alışacağım. Tuşların yeri aynı olduğu için şu anda rahatım. Oturuş pozisyonum da rahat. Vites de güzel herhalde, motor yeni olduğu için hiç hissetmiyorsun bile attığını. Şıkırt şıkırt geçiyor. Aa doğru, Emre beni düzeltti. Eğer duyduysanız dedi ki daha kaliteli bir motora biniyorsun artık, o yüzden. Alt devirlerde de bırakıvermiyor. Hani hemen titreyip ben bayılıyorum demiyor. Mesela az önce e, gazı açmadım. Birinci vitese atsam yeriydi ama iki de güzel gitti. Hala öyle. Bir kornaya basayım, sesini duyayım. Nerede lan? <laughs> Aa, dönüşü falan da farklı. Neden böyle? Benim jantlarım büyüdü galiba. Evet, onu hissediyorum şu an. Tatlı dönüyor be aşkım. Çoğu zaman yoldaydık, yolculuktaydık, uzun yolculuklardaydık ve yanımızda eşimiz, dostumuz oluyordu bazen. Ee, işte bin iki yüz doksanı olanlar, Afrika Twin'i olanlar, sekiz yüz doksanı olanlar, Tenere yedi yüzü olanlar falan. Hep böyle bir onlar gazı açtığında uçar giderlerdi. Aramızdaki fark açılırdı. Bunu uzun yolculuklarda yüksek C C'lerle birlikte sürdüğünüzde hissedersiniz. İşte motosikletlerinin sesleri bangır bangır olurdu ve gaza dokunduğunda aramızdaki fark çok u-, uzardı. Ben onların o gaza dokunuşlarının farkını böyle bir on saniyede ancak kapatırdım arkalarından. Ve ben tam hızlandığımda onlar viraja yatmış olurlardı ve ben hep böyle bir afallardım. Aa işte çünkü benim gazım açık, onlar artık kendileri stabillemiş oluyorlardı. Ben hep böyle bir yetişme çabasında oluyordum. Ama artık bu kız da özgür. Yani demek istediğim şey artık gaza açtığımda ben de hemen Emre'ye yetişebileceğim. Daha kısa saniyelerde. Bu motor bana o gücü, o imkanı sunacak. Sonraki bölümlerde, sonraki videolarda tercih sebeplerimi sizinle birlikte işte ilk bir, birkaç kilometreden sonraki, birkaç dediğimde işte beş yüz altı yüz kilometreden sonraki belki de neyse, neyi sevdim, neyi sevmedim, ne düşündüğüm gibi ya da değil, bunları sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hepsini size aktaracağım. Çünkü cesur olarak adlandırılan, nitelendirilen bir seçim yaptım aslında. Bu bölüm artık bence bu kadar olsun. Sizler de sıkılmayın. Bir sonraki videoda da kendimizi nasıl hazırlıyoruz? Buyurun geçin tabii ki de. Kendimizi nasıl hazırlıyoruz? Nasıl eşyalar alıyoruz ya da nasıl bu eşyaları yüklüyoruz? Bunlardan bahsederiz. Sonra da birlikte yola çıkarız. Tüm bunları sizinle paylaşmak çok güzel. Bir sonraki videoda birlikte hazırlanmak için sizden şimdilik ayrılıyoruz. Kendinize iyi bakın. Motosikletli çiftle kalın. Beni erkek sanıyorlar. Beni durdurmayın. Yolda kalın. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.